Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bildiğiniz gibi Survival'ımıza devam ediyoruz. Ee, bir dakika, neredeyiz? Bildiğiniz gibi en son buraya sığındık ya da sığmadık. Çünkü ben sığındım. Ee, şimdi şunu koyalım, bir atalım. Ve bildiğiniz gibi evi yapıyorduk. Evimiz daha bitmedi. altı tane camdı. Şimdi camlar bitmiştir şimdiye kadar. Bir dakika. Neymiş? Ha. Doğru ya lan. Şunu koy. altmış oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi error dedi. Niye error diyorsun? Şimdi şu camları şuradan dökeceğiz. Bir tanesi için. Buraya için kaç tane lazım? on dört, yirmi dört, yirmi dört, on dört, yirmi dört, yirmi beş, on altı, yirmi yedi, on sekiz tane lazım demek arkadaşlar. on dört var bende. Bir deneyeceğiz bakalım. Olacak mı on sekiz tane? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Doğru al. Tamam, doğruymuş. Hadi ya. Dolamıyorlar ki. Videoyu kapattım, bir baktım. İşler yolunda değil. Tamam. Şimdi şuraya için herhalde on tane otuz tane mi ne ister ya orası için. Arkadaşlar, bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olun. Her videoda diyorum ama şey ee, unutmayın diye diyorum. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ve videoyu beğenin. Evet, şimdi bunları biraz keselim istiyorsanız. Bir de bizim şeyimiz vardı biliyorsunuz. Kapı önü. Kapı önü de yapacağız. Şu üçünü de keselim. Tamam, bir şey çıkmadı, iyi. Bunlar için bize bronz lazım. Bronz nereden bulabiliriz? Nereden nereden bronz şeyden çıkıyordu da neyden çıkıyordu işte. Boş ver ya, unuttum gitti benim de.
Tamam gidelim. Oyun bayağı kasıyor biliyorsunuz. Gel bak sinir etme beni. Sonuçta öleceğim. Evet arkadaşlar. Ee, arkaya da çiftlik kuracağımızı biliyorsunuz herhalde. Çiftlik kuracağız. on altı oldu. Tamam. Şimdi şunları ekeceğiz. Biliyorsanız bunlar için de bir yer yapacağız. Video üç dakika elli bir saniye oldu. Tamam. Şöyle şuradan ekelim. Şu ağaca kadar ekelim. Öbürü de kalsın. Tamam şimdi. Bir tane daha çıktı. Tamam. Şuradan uzatalım biz. Hepsini koyacağım şimdilik. Şey, evi yapana kadar. Hacı biz olsana. Nereden aldık mı biz onu ya? Almışızdır inşallah. Tamam. İyi. Şurada bir yerde domuz gördüğüm gibi oldu da. Yok herhalde. Şeydendir ya. Bir şey görmüşümdür. Hani yerler şey oluyor ya. Şuradaki gibi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bunun birazını yaptım gerekirse. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle yapacağız. Nedeni ise nerede ya? Orayı baltayla keseceğiz. İkisini koyalım, zaten fazla topladık. Fazla toplamadık da biraz daha toplamaya gideceğiz. Şimdi bizim baltamız nerede? Buraya koymadık değil mi? Evet. Buraya koymuştuk. Buraya niye koyduk? Öbür videoda koyduyduk değil mi? Aynen. Tamam şimdi ee, tamam şu da var. Ben iki tane vardı da birini koyduk herhalde bir yere. Yani ikisini koymamışız, birini koymuşuz. Tamam. Bunları direkt eksik mi diyorum da şu iki, iki çiçeği biri de yok. Arkadaşlar şimdi merdivenle çıktığımız tarafı yapacağım. Hatırlıyorsanız öyle bir şey de yap yapacağım dediydim herhalde. Dediydim. Ben öyle hatırlıyorum ama demediysem yapacağız. Şimdi ben bileyim. Arkadaşlar buradan yapacağız.
Evet, ne uzunmuş be. Bir de buraların her yerinde yapacağımız için bir sürü ağaç gerekiyor bize. Yani şimdiden bittiyse tamam, şimdi belli yapacağız zaten sonuçta. Şuraya kadar yapacağımız için oraya doğru ben bir fikir bulup yaparız arkadaşlar. Şimdi herhalde yetmeyecek, biliyorsunuz ki bir sürü odunumuz daha var. İyi, buraya kadar yetti ya. Tamam, tam oldu bak şimdi. Tam oldu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi merdivenleri alıp getirin ben. Oraya kadar yapalım, sonra üstüne kadar yapalım. Şimdi sonra merdiven vardı da onu buraya koyduk ya. Niye buraya koyduk bunu? Kafam gitti benim ya. Her şeyi yapıyoruz ya arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, burayı böyle yapacağım. Görürsün yine de. Orayı yapmam kötü oldu da şimdi kapıyı. Bence de. Kapıyı oradan alalım o zaman biz. Şöyle başka bir yere gidelim. O zaman tam buradan yapalım. Bak boşuna şey gitti ya. <clears throat> Kestik. Abi biz zaten buraya kurmayacağız o kapıyı. Sinir oldum şuna ya. Şimdi buradan biz Aa, var ya. Tamam, şimdi biz biraz odun almaya gidelim. Zaten odunumuz var doğru da. Ee, şey yapacağım. Ben şey ağaçlar kestim. Yok mu onlardan? Nerede acaba? Şöyle bir ağaç kestim. Ha, bunları zaten bunun için kullandım değil mi? Doğru. Ha dur, bunlar lazım olacak bize. Bir alalım hepsini ya. Dört tane oldu. Bir de altmış eksik. Tamam. Şuraları da yapalım.
Hı, tamam iyi ya. Bitirmişiz. Eğildim o kadar ya. Tamam şimdi şunu öldürelim biz bari. Biraz puan kasalım diyecektim de puan da gelmedi. Şanssız coin çıktı bize. Şurayı kapatalım. Tamam. Şurayı da koyarız. İşte biter böyle arkadaşlar. Şimdi yaptık oraları. Şurayı da yaptık. Tamam oldu. Tamam. Burayı da bitirelim. Evet, koyamadık. Koyduk, tamam. Evet arkadaşlar, oldu bitti gördüğünüz gibi. Bir tane cam lazım bize. Camların da hepsi bitmiş. yirmi dört tane de bitmiş. Onu nasıl yapacağız? Şurayı da bir şeyler buluruz işte ya. Tamam oldu, burası oldu. Evet arkadaşlar, buralara şimdi şöyle bekle. Bekleyeceğiz. Şeyimiz de bitti ya. Çok fazla toplamak gerekiyormuş demek ki. Daha burayı da yapacağız. O zaman arkadaşlar biz şu eşyaları bırakalım. Sadece şunları alalım. Bunlar zaten artık işe yaramıyor. Sadece şu işe yarıyor herhalde. Tamam, bunu da benden. Şimdi arkadaşlar tamam. Evet arkadaşlar, şunları buradan katalım biraz. Su olduğu için bir şey yapamıyoruz. Su bize karşı çıkıyor. Buraları sonra kaplarız ya arkadaşlar. Ben direkt şuraları kazmak istiyorum ya. Suyun içine girip alacağım sonra bunları hemen.
Oldu tamam. Şimdi biz bunları girelim alalım. Hareket etsene ya. Suyun içinde herhalde hareket edemiyor bu adam. Bak bir tane topladık suyun içinden. Ve şeyden. Üç tane kazmışız oradan ya. Abi bir dakika. Ha bunlar şey. Ha herhalde şey bunlar ne yapıyordu? Hatırlarsan. Bundan yapıyorduk herhalde arkadaşlar. Bunlar da lazımdır bize. Ayrıya gidiyor boşuna. Ayrıya gidiyor ya bu şey. Suyun içinde kazmayalım. Bunlar yapılıyorsa tam elli beş saniye topladık bunlar. Şurayı da alalım. Ben tamamen zaten buraya alırım arkadaşlar. Sonra hep alırım. Arkadaşlar herhalde ben bu şeyi kapatırım. Buradan yer altı yaparım ben. Her şey yaparım. Siz yorumlara yazarsınız ne yapayım diye. Hatta tablo da oluşturabilirim arkadaşlar. Siz istiyorsanız söyleyin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güle